Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mudurnu'dayız. Ot biçiyoruz. Sesim az gelebilir. Şu tarafa doğru geçeyim. Şimdi arkadaşım var Onur. O <laughs> makineyle ot biçiyor. Ben de öyle geziniyorum. Ben de tırpanla biraz yardım ediyorum öyle. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi onun arkadaşının yanına gidiyorum. Etrafı da göstereceğim size. <laughs> Nereye kaçıyorsun la?
Ha?
Nereye kaçıyorsun?
Ne oldu?
Nereye kaçıyorsun diyorum. Nereye kaçıyorsun?
Ne?
Nereye kaçıyorsun diyorum. Video çekiyorum kanka. Ne kadar kaldı?
Ne video çekiyorsun?
Can sıkıntısı. <laughs> YouTube'a atacağım.
Tamam abi.
Tamam be.
Oğlum ben görüntülü mü konuşuyorum?
Amına koyayım, bu da çıkmıyor buradan. Ağacın şeysi.
Abi şuna taktır ya onu yeter.
Bence olmuştur. Evet, ot biçiyoruz. Bu biçtiğimiz otları bir yarın da başka bir tarlaya aktaracağız. Oradan balya haline getirip samanlığa bırakacağız. Evet, köyde bir gün nasıl geçer? Böyle geçer. Bu sıcak yaz günlerinde kollarım falan kıpkırmızı çıktı. Yandı her tarafım. Çok sıkıntı. Burada da benim tırpanım var, orak. Ben de bununla yapabildiğim kadar yapmaya çalışıyorum. Size manzarayı da göstereyim. Buradan doğru. Burayı dün yaptılar. Dün ben yoktum.
Manzara da burası. Bu dağlar hep benim. Buralar hep benim. <laughs> Ağaç. Bu ağacı vuracağım. Burada benzin bidonlarımız var. Şimdi bu telefonu bir yere sabitleyip benim de yapmam lazım. Bunun da ucu eskimiş. Telefonu nereye sabitleyebilirim diye düşünüyorum. Hiçbir yere de sabitleyemem. Anca yere sabitleyebilirim. Anam böcek. İşte böyle. Bunu da buraya sabitleyebilirsek. Böylece çok yorucu ya. Bu iş çok yorucu.
Yarın da bunları taşıyacağız. Birleştirip ot makinesinde, balya makinesinde birleştirecekler. Bu gördüğünüz yeri. Bugün kestiğimiz otları da buraya atacağız. Buraya attıktan sonra balya makinesi gidecek. Birleştirdikten sonra romorklara koyulup samanlığa gidecek. Yoruldum. Olay bu. Manzara burası. Mükemmel. Güzel yerler. Şimdi yarın devam edeceğim. Fırsat buldukça yine yapmaya devam edeceğim. Çekmeye. Tekrardan merhabalar. Şimdi biz üst tarafı bitirdik. Alt tarafa geçtik. Üst taraftaki yer bitti. Oranın otunu biçtik. Şimdi alt tarafına geçtik. Alt taraftaki yeri biçiyoruz. Orası da burası oluyor. Fındıklık. Yani arkadaş yine içeride makineyle ot biçmeye devam ediyor. Ben de <laughs> her zamanki gibi yine buralarda geziniyorum. Şu aradan, boşluktan göstereyim size. Burası. Burayı biçti. Biçmeye devam ediyor. Daha çok yer var. Aşağı tarafa doğru da geçeyim. Buralar komple biçilecek. Burası komple biçilecek. Bu fındıklığın araları. Saat şu anda kaç? 7, 7.30, en az 8'e kadar buranın bitmesi lazım. Yani 8'de tamamen bitmesi lazım. Çünkü yarına kalırsa balya makinesi falan geldiği zaman sıkıntı olur. Yarın sabahtan o biçtiklerimizi bu tarlaya aktaracağız. Balya makinesiyle de tekrar birleştirip römorklara aktaracağız. Yani bu 8'e kadar bitmesi lazım. Yarın işe erken başlamak için. Ek iş çıkmaması için. Böyle biraz daha gezinelim. Ha bak, burası da varmış. Burayı görmedim ben. Daha yeni görüyorum. Burayı da biçmişler. Yani etrafını biçmişler. Traktörle. Diğer geri kalan yerleri de dediğim gibi işte balya makinesiyle falan bir şekilde birleştirip yarın taşıma işi var. <laughs> Bir arkadaş daha geliyor traktörle. O da oradan geliyor. Onu da göstereyim size.
Görebiliyorsunuz mu bilmiyorum ama o da o taraftan yukarıdan geliyor. Öyle yani. Devam edeceğiz. Biçmeye devam ki.
Abi
<laughs> Evet, biçmeye devam ki. Biçiyoruz. Benim buradan çıkmam lazım. Şuradan bir kendimi kurtarayım. Dönüş yapacağım. Evet, biçiyoruz. Muhtemelen şunu da hatırlatayım. Bu video dediğim buradan dönüşte atabilirim. Çünkü burada internet çekmiyor. <laughs> İmkanlarımız kısıtlı. Dağın başındayız. Buradan döndüğümde, eve gittiğimde bu videoları atmış olurum. Bayramda da videolar gelecek. Bayramdan önce de videolar gelmeye devam edecek. Yani çekmeye devam edeceğim. Sırasıyla eve gittiğim zaman atacağım. İnternet çekmiyor. Hiçbir şey olmuyor. Sıkıntı. Devam edeceğiz. Şimdi burada <laughs> minik bir dostumuzu buldum. Kaplumbağa buldum az önce. Neyse bırakayım da gideceği yere erken varsın. <laughs> Şu köşeye bırakıvereyim. Hem zarar görmesin hem de gideceği yere erken varır. Anladınız siz onu.
Erken gelmişsin Mehmet.
Oradaki tarlayı bitirdik. Şimdi eve gidiyoruz. Makine bu. Yemek falan yiyeceğiz. Üstümü falan değiştiririm, duş alırım. Çay falan. Öyle böyle derken zaten vakit geçer. Ev yolundayım şimdi. Eve gidiyorum. Yoruldum. Bıktım. Yaşlandım. Görüşürüz. Evet, merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Balya makinesi geldi. Şimdi tarladaki balyaları topluyor. Oradan da topladıktan sonra traktöre atacağız.
Makine bu. Bilenler bilir zaten. Dağıldı.
Dur dur. Temiz otu alacağız.
Şöyle şey yaparken çekeyim. Onur. Evet. Durum bu. Anasını satayım. Bu da bunları taşıması var ya. Neyse. Taşırken çekerim yine.